Ülkemizin birliği, beraberliği, bütünlüğüne yönelik bu harekete karşı inanıyorum ki milletçe vereceğimiz güzel bir cevapla bunlar gerekli olan cezayı alacaklardır. Yani şu anda bu milletin imkanlarıyla ortaya konmuş olan tankı, topu vesaireyi, uçağını, helikopterini kullanarak milletin üzerine gelmenin bedelini bunlar çok ağır ödeyeceklerdir. Ve bu konuda gerek Cumhurbaşkanı olarak gerek Başbakanımız, hükümetimiz olarak bizler atılması gereken adımlar neyse dik durmak suretiyle milletime de bir çağrı yapıyorum. O da şudur: milletimizi illerimizin meydanlarına davet ediyorum, havalimanlarına davet ediyorum ve milletçe meydanlarda, havalimanında toplanalım ve bunların o azınlık grubu tanklarıyla, toplarıyla gelsinler, ne yapacaklarsa halka orada yapsınlar. Halkın gücünün üstünde bir güç ben tanımadım bugüne kadar.
Kırılır da bir gün bütün dişliler. Döner şanlı şanlı çarkımız bizim. Gökten bir el yaşlı gözleri siler. Şenlenir evimiz, barkımız bizim. Yokuşlar kaybolur, çıkarız düze. Kavuşuruz sonu gelmez gündüze. Sapan taşlarının yanında füze. Başka alemlerle farkımız bizim. Kurtulur dil, tarih, ahlak ve iman. Görürler nasılmış, neymiş kahraman. Yer ve gök su vermem dediği zaman, her tarlayı sular arkımız bizim. Gideriz, nur yolu izle gideriz. Taş bağırda, sular dizde gideriz. Bir gün akşam olur, biz de gideriz. Kalır dudaklarda şarkımız bizim.
15 Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü, bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk, ihtiyar, genç sokağa aktı. Demokrasi darbeymiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir, koştu ileri. Demokrasi destanında şahinler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Yerden gökten o hainler ölüm saçarken, nice canlar şehit düştü bayrak açarken. Kimi tanka kafa tuttu, kimi silaha. Demokrasi çiğnenmesin diye bir daha. Demokrasi darbeymiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir, koştu ileri. Demokrasi destanında şahinler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. 15 Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması Yaktı. Gün bugündü, bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk, ihtiyar, genç sokağa aktı. Demokrasi darbeymiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir, koştu ileri. Demokrasi destanında şahinler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Yerden gökten o hainler ölüm saçarken, nice canlar şehit düştü bayrak açarken. Kimi tanka kafa tuttu, kimi silaha. Demokrasi çiğnenmesin diye bir daha. Demokrasi darbeymiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir, koştu ileri. Demokrasi destanında şahinler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına.
Sevgili, en sevgili, ey sevgili, uzatma dünya sürgünümü benim. Ülkendeki kuşlardan ne haber vardır? Mezarlardan bile yükselen bir bahar vardır. Aşk celladından ne çıkar? Madem ki yar vardır.
Yoktan da vardan da ötede bir var vardır. Hep suç bende değil, beni yakıp yıkan bir nazar vardır. O şarkıya özenip söylenecek mısralar vardır. Sakın kader deme, kaderin üstünde bir kader vardır. Ne yapsalar boş, göklerden gelen bir karar vardır. Gün batsa ne olur, geceyi onaran bir mimar vardır. Yanmışsam külümden yapılan bir hisar vardır. Yenilgi yenilgi büyüyen bir zafer vardır. Sırların sırrına ermek için sende anahtar vardır. Göğsünde sürgününü geri çağıran bir damar vardır. Senden ümit kesmem. Kalbinde merhamet adlı bir çınar vardır. Sevgili, en sevgili, ey sevgili. Rabbime hamd ediyorum. Rabbime bize bu günleri yaşattığı için, işte bu heyecanı, bu coşkuyu yaşattığı için hamd ediyorum. Bize sabrın, bize direnmenin, bize sebatın değerini öğrettiği için Rabbime hamd ediyorum. Kalbimize, millete, ülkeye hizmet için, halka ve hakka hizmet aşkını, sevdasını, tutkusunu veren Allah'a hamd ediyorum.
Hepsinden öte bize böyle bir muhabbet bahşettiği için, bize böyle yol arkadaşları nasip ettiği için, bize gerek şu büyük salonun içerisinde gerek dışarıdaki tüm kardeşlerimle beraber yol yürümeyi mukadder kıldığı için Rabbime sonsuz hamd ediyorum.
15 Temmuz gecesiydi, hava sıcaktı. Bir ihanet kalkışması ülkeyi yaktı. Gün bugündü, bütün millet ayağa kalktı. Çoluk çocuk, ihtiyar, genç sokağa aktı. Demokrasi darbe yemiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir, koştu ileri. Demokrasi destanında şahinler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz vatana. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Serden geçtik vatan millet Allah aşkına. Bütün dünya bunu görüp döndü şaşkına. Yerden gökten o hainler ölüm saçarken, nice canlar şehit düştü bayrak açarken. Kimi tanka kafa tuttu, kimi silaha. Demokrasi çiğnenmesin diye bir daha. Demokrasi darbe yemiş, şaşkındı millet. Ya özgürlük bundan sonra yahut da zillet. Milyonların ayak sesi titretti yeri. Elde bayrak, dilde tekbir, koştu ileri. Demokrasi destanında şahinler biziz. Bir ölünce bin dirilen şehitler biziz. Başkomutan emir verdi, inin meydana. Sahip çıkın al bayrağı aziz.